Selam dostlar. Biz yoğun bir tempoya girdik ve düzenli videolar yükleyemiyoruz maalesef. Bunun için sizden şimdiden özür diliyoruz. Çünkü sezon başladı, çalışmamız gerekiyor. Bu hafta sonu da Beldibi'ne geldik. Beldibi sahilde kalmayı umuyorduk ki ne oldu dersiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Murat burada çalışıyor ve ben de şu anda hatta onu bekliyorum. Birkaç saat içinde gelecek. Biz burada Beldibi sahilde daha önce çok defa kaldık. E, Beldibi sahilinin sonunda bir tane park var. Yani park mı denir, piknik yeri mi denir, böyle denize sıfır. E, çok güzel böyle gölgeliğin, ağaçların olduğu bir yerde. Oraya gideceğimizi umuyorduk ki bir gittik, o yer kapalıymış. Yani orasını özelleştirmişler ve aşırı cix bir park yapmışlar. Murat birkaç saat sonra çıkacak ve bir koy bulacağız. Orada karpuzumuzu yiyeceğiz, denizimize gireceğiz, güneşleneceğiz. Ee, sezonun ilk denizini açacağız bu arada. Ben de şu an onu bekliyorum. Ne yapıyorum? Bilgisayarda işlerimi hallediyorum, fotoğraflar çekiyorum, kitap okuyorum, yazı yazıyorum. Bakalım Murat gelsin. Güzel bir yaz başlangıcı olacak.
Yay, Murat geldi.
Hello, ben geldim.
Neler aldın?
Karpuz aldım da düşürdüm ya. Çatla.
Düşürdün mü?
<laughs> Aynen.
Bakayım. Çok mu çatladı?
Şu çatladı işte.
Bir şey olmaz ya, canı sağ olsun.
Canım sağ olsun. İşte istediklerini aldım.
Süper.
Bu da senin özel poşetin.
Oo, meyve.
Kaç para biliyor musun?
Kaç para?
Söylemeyeceğim.
<laughs> Söyleme zaten bence.
Sonra bana çok para muhabbeti yapıyor annemle.
Evet.
Ama şu kadarcık poşette elli lira olmaz ya.
<laughs>
<laughs>
Bunların hepsi gıdım gıdım. <laughs> İyiymiş. Hazır mıyız o zaman size denizciliğe?
Aynen hazırız. Hadi gidelim.
Akın akın şu kalabalığa bakın. Gizli Koy'a gitmeye çalışıyoruz. İsmi Gizli Koy ama eskiden gizliymiş, şu an hiç değil. Herkes gidiyor. Şimdi havlularımızı aldım. Ondan sonra meyvelerimizi alalım. Sandalyeleri alalım mı?
Sandalyeleri almayalım. Çok yürüyeceğiz. Bence bir sofra bezi alsan yeter. Yük olmasın yani bize.
Tamam.
Yazlıkçılar, yazlıkçılar bu akşam Lale sinemasında.
Murat'cığım her videoda gözlüğün farklı oluyor.
Nasıl?
Tarzınız, farkınız.
Vintage.
Bu mu vintage?
Değil mi?
<laughs> Seni yerim.
Arabamız beş defada gitti. <laughs> Girişler yasaktır.
<laughs> Aynen.
Ne güzel motorlar bunlar. Şu an iyice kapatmışlar burayı var ya.
Aa, bu ne?
Aşağıdaki gözlük de benim gözlüğüm. Koleksiyonum.
<laughs> Koleksiyonun aynen. Muhteşem koleksiyonun. Neden bunu takıyorum? Çünkü Murat benim kışın gözlüğümü kırdı.
Ben kırmadım ya.
O yüzden. Kırdın.
İşte gizli koya giden tünel. Tünelin içindeyiz. Film afişi gibi duruyor. Tünel biter bitmez hemen sağa dönüyorsunuz.
Ve gizli koy karşımızda.
Ve gizli koy burada. Bakalım ne kadar gizli.
Biraz şu yolun ilerisine bakacağız. Belki bir yer vardır. Gök gürlüyor. Sanırım birazdan yağmur yağabilir. Evet, gizli koy. Aslında çok güzel bir yer. Biz buraya balık tutmaya gelmiştik değil mi Murat?
Aynen.
Burası da iyice gizli.
İyice gizli mi?
İyice bak, iyice gizli.
Ay. Düşmeyelim baksana. Vay, burası çok güzelmiş Murat.
Ay gidiyorum. Sezonu açamadan yağmur başladı. Şu an gök gürlüyor ve yağmur çiselemeye başladı. Ama yine de sezonu açacağız, denize gireceğiz.
<laughs>
Gizli koya inmeyeceğiz.
Yağmurda.
Çok kalabalık çünkü.
Evet.
Ee, bir alttaki koya ineceğiz.
Hadi bakalım yağmurda.
Hadi tünele tünele tünele. Bir yağmur başladı. Bayağı sağanak. Ama Büşra sezonu açmakta çok ısrarlı.
Evet.
Ben geri dönelim dedim ama dinletemedim.
Yağmurda çok daha güzel olur.
Aynen, zaten sulak yerde büyüdün ya. Michael Phelps gibi yüzüyorsun ya.
Biraz böyle kayalardan aşağıya ineceğiz. Ama çok uzun bir yol değil, geldik sayılır. Bu yağmurda nasıl olacak bilmiyorum. Biraz böyle denize gireriz, çıkarız. Karpuzumuzu kemiririz. Topuk.
Hemen.
Hadi. Bak.
Dur dur burada dur biraz.
Ne?
Burada duralım biraz. Bence buraya biraz sığınalım.
<laughs> Buraya niye sığınıyoruz?
Ama kameramız ıslanır, şeyimiz ıslanır, elbisemiz ıslanır. Büşra Hanım niye buradasınız?
Çünkü sağanak yağmura yakalandık. Şu anda sezonu açalım dedik. Koya inerken sırılsıklam olduk. Ve dışarısı göz gözü görmeyecek şekilde bayağı şiddetli yağmur yağıyor. Şansa bakar mısın? Bu nasıl bir şans yani? Şu an bütün koylar boşaldı. Herkes şu tünelin içinde sığınıyorlar ve sağanak yağmurun dinmesini bekliyoruz hep birlikte.
Yani.
Şuraya bakın.
Ama dindikten sonra deniz çok güzel olur ha.
Mülteci kampı. Olur mu? İnşallah diner.
İnşallah.
Bilmiyorum, çok fena yağıyor baksana. Göz gözü görmüyor yani.
İyi ki bir sezonu açalım dedik. Bize haram oldu şu anda.
Yağıyor mu ya? Biraz yağıyor.
Ya yok biraz da. Bilmiyorum. Gel bir bakalım denize.
Hadi. Allah'ım ya. Bugün de denize giremiyoruz ya. Ne düşünüyorsun bu konuda ya? Biraz duygularından bahset. Bu nasıl bir şanssızlık Murat?
Bu aslında bir bereket yağmuruydu.
Haziran bereketi bu.
Haziran ayı, Mayıs'ta sezonu açmadık, dedik ki Haziran'da açarız. Öyle bir gün tercih etmişiz ki işte sağanak bir yağmur içerisinde kaldık birden, daha denize giremeden. Ben girelim diyorum, Büşra gidelim diyor. Ee, beş on dakika içinde bir karara varacağız muhtemelen. Bir bakalım da.
Sırılsıklam olduk. <laughs> Ama denize girebildik. Yağmur yağarken denize girdik.
Aynen. <laughs> Maalesef.
Maalesef ki. <laughs> O kadar yol geldik ya, ne yapalım, girmese miydik?
Yo, girdik, çok güzeldi deniz. Müthişti. Ee, çok çekim yapamadık kameramız ıslanır falan korkusuyla.
Çok güzeldi.
Ee, GoPro'yu da unutmuşuz maalesef. Ama çok keyifliydi. Sezonun ilk deniz açılışı böyle unutulmaz oldu bizim için. Karpuz almıştık, meyve almıştık. Hiçbirini yemedik. Şimdi karavana gideceğiz. Hepsini üpleteceğiz.
Evet. Bugün böyle geçti. Böyle oldu. Hiç beklemiyorduk. Hiç planda yoktu ama yapacak bir şey yok.
Aldığımda düşürdüğüm karpuz çatlamıştı. Şimdi onu o kadar taşıdık, götürdük, getirdik. İyice suyu çıkmış, böyle iyice suyu çıktığı için şimdi bunu <laughs> yiyeceğiz.
Kütür kütür.
E, denizde yemek planımızda ama işte yağmur mağmur izin vermedi. Şimdi keselim. Ama şunu şöyle çatlatayım.
Zaten kesilmiş aynen. Woohoo! Sezonun oh!
Ah.
İlk karpuzu. Şuna bakın. Güzel kokuyor.
Güzel kokuyor.
Bence tatlı.
Sezon hayırlı uğurlu olsun.
Bravo! Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel, sulu ve şekerli.
Yine de denizden sonra karpuz çok güzel oluyor.
Evet. Hele ki sağanak yağmurun altındaki denizden sonra <laughs> diye bir.
Biz sezonu böyle açtık. Yani biraz şanssızlık oldu. Daha güzel bir şekilde bir şeyler yapmayı umuyorduk ama böyle oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın.
Bir ağzındakini bir bitirelim. <laughs>
<laughs> Pardon.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Haftaya yeni bir videoda buradayız.
Görüşürüz.
İnşallah. <laughs> Görüşürüz.
Karpuz da hiç güzel değilmiş.
Hmm. Pek iyi değil ama olsun.
Beğenmedim.
Şans. Burası gitmiş.
Hmm.
Hmm.